Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün artık yeni bir çağ başlıyor kanalda. Ranch Simulator'la birlikteyiz ve yanımda kuzenim Onur var. Merhaba Onur.
Merhaba aga.
Arkadaşlar öncelikle Ranch'e görevleri yaparak başlayacağız. Size de oyunu yavaş yavaş anlatacağım. 58 saat oynamam var ama merak etmeyin, hala çok eğleniyorum yani. Eskisi kadar olmasa da eğlenceli bir oyun. Arkadaşlar burayı okumak isterseniz okuyabilirsiniz. Görev yapmak amacıyla alıp bıraktım kağıdı. Şimdi ilk önce görevleri halledelim arkadaşlar. Ondan sonra kendi isteğimizle yapılacağımız şeylere geçebiliriz. Radyoyu açacağız. İşlerimiz var.
Açmaya gidiyorum ben.
Tamamdır. Radyoyu açalım abi. Burada. Telif yemeyelim, kapatalım. <laughs> Şurada engeli kaldır. Hangi evin? Ya buradan bahsediyor.
Evet evet. En üst sandığı bulacağız.
Şurayı bir yıkalım.
Şey yok. Var mı?
Arkadaşlar şimdi burada sandık var. Şöyle C ile eğilelim. Bu sandıktan güzel şeyler çıkacak. Gelişmemize yarayan. İnşallah aşağı düşmem. Tamamdır, açtım. Altı patlar mermisi ve para, bir tane mektup. Burada okumak isteyenler tekrar okuyabilir. Şuradan atlasam direkt süper olur bence. Tamam. Süper. Biraz görev gözüküyor arkadaşlar ama o kadar da fazla değil aslında. Gösterdiği kadar. Araba birleştireceğiz arkadaşlar şu an. Zaten sol üstte görüyorsunuz görevin adımlarını. Şöyle gidelim. Benzinliğe gideceğiz. Harita arkadaşlar şöyle. Çok büyük bir haritası yok ama yeterli yani. Şöyle gidelim. Birinci şahısa da geçebiliyorsunuz bu arada V'ye basılı tutarak. Oyunu alacaklar için bilgiler veriyorum ben de. Oyun arkadaşlar gereksinimleri biraz fazla. Fena bir bilgisayarınızın olması lazım yani. Güzel bir bilgisayarınız olması lazım. Onur sürüyor şu an arabayı. Şöyle binelim. Benzinliğe kadar gitmemiz gerekiyor.
Arabayı da dolduralım, şeyi de dolduralım.
Evet, benzinliğe gittikten sonra arkadaşlar ikisi şeyi de doldurup geri döneceğiz. Gördüğünüz gibi paramızdan çekiyor hane bakiyesinden. Sağ üstte. 500 dolarımız vardı. Toplam bidon için 40 dolar gitti. Yani 40 litrelik bir bidon var. Bir de arabayı dolduralım gelmişken. Şunu da koyalım. Bunun arabayı ve ucuz testesi diye bir aygıt var arkadaşlar. Onu da doldurabiliyoruz. Hop koptu. Doğru gidiyormuşum. Konuşalım hemen. Buyurun benim. Evet. Teşekkürler diyelim. İnşaat kılavuzu verdi. Bu arada bana verilen şey onlara da geliyor direkt otomatikman. Burada arkadaşlar yapacağımız bir sürü şey var. Bayağı bir gördüğünüz gibi var.
Şunu alalım hemen. Balta, levye ve ucuz masa testesi istiyor. Şunu alalım. İki tane aldım. Oradan bir tanesini silmek lazım. Yok, iki tane almamışım, tamam. Her şey tamam. 245 dolar gitti. Onları alıyor zaten. Şunları alalım, envanterimize geldi. Arkadaşlar balta envanterde gözükmüyor ama direkt ağacın yanına geçince otomatik kırma şeye giriyor. Ben mi süreyim? Şimdi satıcıya gidelim. Şarjörü çekelim kanka. Biraz geyik avlayalım. Görevin acelesi yok. Geyikleri burgercide satabiliyoruz ya da markette. Gelsin. 9 tane et var. 9 tane et. 9 çarpı 45'ten kaç eder? 9 çarpı 15'ten pardon. 45, 90, 135 eder. 135 dolar araba da var. Tabi bazen şey de olabiliyor arkadaşlar.
Çarpan.
Çarpan. Burgercide çarpan verebiliyor ama marketçi hiçbir zaman vermiyor. O yüzden burgercide satmayı tercih ediyoruz. Yumurta sepeti, 2 tane tavuk. Tavukları birini sarı alacağım.
Olmayacak. Soğutucu alman lazım.
Soğutucu mu alalım? Tamam, bir tane soğutucu alalım. Görev istemiyorum ama alalım. Lazım olur. Hem etleri zaten sığdırmamız gerekiyor o yüzden. Arkadaşlar şu şekilde göster kanka. Dur göstereyim ben. Şöyle E'ye basarak alabiliyorsunuz. İçine 12 tane alıyor bu. Gayet kolay. Ve yerden de tasarruf sağlıyor. Zamandan da tasarruf. Yani çok iyi bir şey. Avcılık yapacaksınız. Avcılık her gün yapılmaz bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hayvanlar çok doğmayabiliyor bazen. 3-4 gün arayla yapmak en mantıklısı. Onu da koy kanka, gidelim. Şu an sığdırıyor.
Koyulmuyor ki, bir dakika.
Heh, tamam. Çiftliğe gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Çiftliğimize gidelim.
Bende tavuk havada duruyor.
Küçük kümes istiyor bizden. Tam yanı başına koyabiliriz bence şöyle. Güzel. Zaten bunu arkadaşlar geçici olarak yapıyoruz yani. Şimdi. Sol üstte gördüğünüz gibi arkadaşlar bizden ağaç yapmamızı istiyor. Baltalayalım hemen şöyle. Ağaç işlememizi istiyor. Odun daha doğrusu. Şöyle işleyelim. Tamam, bitti arkadaşlar.
Koysan.
Bu görevi de hallettik. Şimdi evi yıkmamızı evet istiyor. Ama şeyleri koyalım, tavukları.
Ben gideyim.
Tavuklar. Tamam, tavukları alayım ben.
Şöyle koyalım. Sen neredesin? Gel bakalım. Yalnız bunların yemleri yok. Buna yem vermek de lazım. Aslında şu anlık şurada dursunlar.
Alırız.
Daha mantıklı, pardon.
Aynen.
Şöyle.
Evden sonra direkt şey yapalım. Bunlara yem alalım.
Evet. Ölebilirler, korkuyorum şimdi. Eve gidelim kanka.
Testereyi kapatmamışız galiba.
Kapatalım onu hemen. Tamamdır. O, yanlışlıkla et aldım içinden. Tamam. Go. Arkadaşlar biraz iş var şimdi. Ben burayı zaten sizin için hızlandırırım. Sıkılmamanız için.
Tamam.
Bam. Tamam, şöyle çekeyim.
750 geldi lan, güzel geldi.
Ver kanka şöyle. Evet arkadaşlar, yıkma işlemini bitirdik. Artık görevler bitti. Kafamıza göre takılabiliriz. Başka görevler var ama isteğimize bağlı görevler. O yüzden eylemeyeceğim. Şimdi tavukları yem almaya gidelim. Ondan sonra senin tamam.
Ben ineyim ya.
Ben tavukları yem almaya gideyim. Su deposu da bitebiliyor. Kuyu yapsak sınırsız su kaynağımız olur.
Tavuklar kalkmış.
Alalım şöyle.
Yemlik yapıyorum, bir dakika, sakın yemlik koyma.
Şöyle.
Sim bu. Bak,
Yemlik bitsin, ondan sonra ayarlarız. Evet. Bitti. Şöyle bir tane daha koyalım. Aç kanka, aç aç aç. Aç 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 aç. Şuraya yerleştirelim. Süper. Bir de su kovasını getirirsem.
getireyim. Yumurtlamış bunlar.
Güzel. O yumurtaları satarız arkadaşlar bu arada. Parayı öyle kasacağız. İlk başlarda tavukla, sonra yavaş yavaş gelişiriz. Keçi, inek falan.
Bir tane yumurta var yerde.
Ben en çok parayı peynirden aldığımızı düşünüyorum bu arada. Peynir bayağı karlı. Domuz da bayağı karlı. Ama domuz biraz oyunu yok ediyor arkadaşlar. Belki onu düzeltmişlerdir, bilmiyorum. Güncelleme geldi geçen oyuna. Optimize güncellemesi. Düzelmiş olabilir. Burayı da artık yıkmanın zamanı geldi.
Tamamdır. Tavuğun yanına koyalım. Güzel. Yavaştan da videomuzun sonuna doğru gelelim arkadaşlar. Bugün görevleri bitirdik. Artık oyun daha iyi oynanabilir hale geldi. Bu videoya like atıp abone olursanız güzel bir like sayısı gelirse Minecraft izlenmelerine göre daha çok izlenirse Ranch'ten daha çok gelecek. Veya başka bir oyun denemesi daha yapacağız. Siz bilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Ve görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.